Merhaba, günaydınlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Oo reis.
Reis burada.
Günaydın.
Kim var burada?
<laughs>
Günaydın.
Acemi balıkçı.
Acemi
Günaydın.
Acemi balıkçı.
balıkçı Ali Doruk geldi.
Geldim.
Evet. Günlerden cumartesi. Bugün Kabakum'da balık yakalamak için toplanmış bulunmaktayız.
Evet. Bugün farklı farklı bir mera denedik bakalım.
İnşallah.
Sürekli aynı yerlere gidiyoruz. Kabakum Bankacılar'dayız. Oltalarımızı attık. Aşağı yukarı 6-7 tane olta var. Bakalım.
Rastgele.
Rastgele diyeceğiz ya nasip diyeceğiz. Görüşürüz.
Hepimize rastgele.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Burada da bir vuruş var arkadaşlar.
Sağ taraftaki zilli olan.
Şu an benimki mi?
Evet.
Aha bir alayım be.
Hayır, almak yok oğlum, tut. Tut, almana gerek yok.
Bir bakayım vuruş var mı?
Zaten yakalanır oldu.
Soldakine de çok güzel vurdu.
Yok, şu an sağ bekine geçti.
Ama evet, soldakinden sağdakine geçti. Evet. Şu an vuruş var. Bakalım gelecek mi? Arkadaşlar çok güzel vurdu, şu an balık geliyor. Bence balık geliyor, bakalım dur. İki kere güzel vurdu. Gelir mi balık? Heyecan dolu anlar. Oo. Bakalım. Her oltaya çok güzel vuruyor arkadaşlar. İnşallah bir 10-20 tane balıkla döneriz.
Yok yok.
Ama herkese güzel vurduğu için belki tamam hadi bir 5-6 tane diyelim o zaman.
Yalnız buna vuruş iriydi yani, ufak değildi.
Evet abi, o kadar sürdüyse iyidir.
Zaten büyük balık geziyordu denizde. Bana geldi sonra gelmedi, bir şeyler oldu. Vurmaya kesti ama bakalım. Belki balık gelir.
Allah Allah, hala vuruyor ya.
Hala vuruyor. Gelebilir mi? Bunun sonu balık olur mu? Oo, çok güzel vurdu. Harika vurdu. Aldı bence. Bir bakalım vurursa.
Bir gelişme var arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Bu artık kesti.
Hadi bakalım hızlandı. Hadi bakalım.
Benden geliyor. Şıngırtı benden geliyor.
Şu an vurmayı kesti.
Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz. Evet. Yine vurduğunda yine görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar aldı mı yoksa? Dur bakalım. Çok güzel
Aha asılıyor mu ne sen mi yapıyorsun?
Takıştı herhalde.
takışmış olur.
Var onda var.
Var mı?
Var var.
Yok yok.
Nasıl ya?
Var galiba ya, dur.
Var var var.
Bize doğru yüzüyordur belki abi.
Kesin vardır. Bakalım.
Baya büyük de onu çek. Çok iyi çekti onu ya.
Ne iş yapıyor musun sen bu sporu be?
Dur bakalım gelsin baba da.
Ama sanki yosundan dolayı bir takılmış olabilir o.
Abi o yosundan dolayı oraya yosun vardır ama. Yok yok. Yemi mi yedi baba buna?
Hadi be.
Yemi yediyse
Oha yemin altına bak.
hangini?
İki iğneli miydi bu?
3.
O zaman bir iğne yok.
Bak ama hiç yem kalmamış.
Şimdi
Yine yemiş.
Onu zaten şey yapacağım. Onu taksana geniş iğne yapacağım ona.
Neyse bir dahakine.
Ama çok güzel vurdu be.
Bir dahakine, bir dahakine. Vay güzel çekti ha.
Tamamdır. Meramızda böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ucu Bak buradakini koparmış da.
Kurduk. Benim o, ben şeyime koydum.
Ondan oldu zaten. Bir de
İki ona takıldı o zaman.
Neyse hadi bakalım.
çünkü ona takıldı herhalde abi.
Arkadaşlar ya. Oğlum bak. Benimkine vurması lazım. Benimkine vurması lazım. Benimkine bir gidelim arkadaşlar. Bir bakalım. Benimkine vurursa var ya.
İyi indirdi ama ya.
Bir de benimkine vurursa var ya. Hadi vursun.
İşte balık öyle çekti.
Balık bak öyle yapıyor Ali Doruk. İri balık öyle yapıyor.
Yamultuyor böyle.
Ya şu en sağdakine bakayım hocam uğurlu olsa.
Abi vur artık ya. Arkadaş.
Bildiğin Mesut abi böyle yaptı ya.
Kaçırdın mı baba?
Kaçtı evet ya.
Onun burun iğnesi de ufak olsan da iğneyi büyüteceğim onu.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar şöyle 7 tane.
Aha. Ay Caner amcanın.
Hangisi? Caner amcamın gidiyoruz arkadaşlar.
Evet abi şimdi tam sabah suyu şimdi.
Canlı canlı canlı. Bak birisi benimkine de bakabilir mi?
Bakıyoruz biz bakıyoruz.
Bakalım.
Sen kimin? Alo çekme.
Canlı canlı balık mı gelecek diyor.
Ben herhalde şu sağdakini bunun üstüne atmışım ya. Önce bunu çekmiş abi.
Artık sabah suyu. Başlar artık. İnşallah 5-10 tane yakalarız diye düşünüyorum. Bu arada ne oluyor? Balık mı geliyor? Hadi be. Evet,
Demire
Ali Bey'den de boş çıktı arkadaşlar.
Demire vurmuyor.
Demire vurmuyor, yem kalmamış.
Yem kalmamış.
Evet gençler, haramiler sarmış. Bak bak.
Haramiler sarmıştır.
Ay.
Caner vuruyor mu?
Harami abi, harami galiba.
Harami mi?
Haramiymiş arkadaşlar. Ne bileyim.
Harami dediğimiz ufak balık. <laughs>
Ha işte neyse. Arkadaşlar benimki de vurmuyor ya. Vur artık ya. Ha zil takmışlar iyi. Denizimiz işte bizim denizimiz. Bakın arkadaşlar bakın bakın. Deniz deniz. Tamam. Neyse. Bir daha vurunca haber ederim size. Haramiler var. Küçük balıklar var. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar bir var mı yok mu bilmiyoruz ama çekiyor Caner amcam. Bakalım var mı?
Yok.
Boş çıktı arkadaşlar.
Ah be ya. Güzel vurdu aslında da.
Yemişler mi?
Tasmalayamadım.
Yemişler mi?
Yemişler yemişler.
Hadi be olsun. Hadi bakayım. Zil ötsün arkadaşlar. Zil zil. Neyse yine haberdar edeceğim size. Bilginiz olsun. Yoğun iş. Balıkçılık yoğun iş arkadaşlar. Sabah geldik biliyorsunuz 4.30'da. 5'te neredeydik zaten. Tamam arkadaşlar ben vurduğumda haber edeceğim size.
Yem olmaz mı? Ali Doruk deniz patlıcanı yakaladı. <laughs> Acemi balıkçı.
Yine demişler.
Ama bunu tabii salıyoruz. Bunu toplamak şu an yasak.
Niye ki?
Almak yasak tabii. Çünkü denizlerimizin suyunu ne diyorlar ona? Oksijenle temizliyor evet bunlar.
Temizliyor mu? Tamam.
Ondan dolayı gönderiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hadi geçsin bakalım.
Yine attım da tamam hadi bir oldu ama yani. Bir tane oldu. Bir tane sayılıyor.
Evet. Yani sayılabilir. Şu an için çok değerli bir şey. Evet.
Şimdi yine kamışı atacağız. Yine haberdar ederim sizi.
Sağa doğru makine.
Sağa doğru.
Sağa doğru mu?
Çok güzel vurdu arkadaşlar.
Ya tamam herhalde.
Yok kendiminkini bir şey yapayım.
Bu ama çok nazlı gibi ufak ya.
Ufak da gelebilirmiş arkadaşlar.
Neyse gelmedi arkadaşlar.
Dragonya mı? Gel bakalım.
Balık. Balık geldi arkadaşlar. Sonunda.
Yine ilk balığı Mesut Reis aldı. Ot balık. Ama tabii bunu göle gösterelim.
Sal gitsin. İlk
Yine Mesut Reis aldı.
büyükleri gelecek şimdi.
<laughs>
Abileri gelecek.
Hadi rastgele.
Rastgele.
Evet. Daha henüz düzgün bir balık alamadık. Ama keyfimiz yerinde. Şimdi çay suyunu da koyduk. Hayırlısıyla bakalım. Birkaç balık da alabilirsek İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım.
Oltaları şöyle serdik bakalım.
Hepsini ben tutacağım.
Mesut abi yine orada. Balık güzel bir vuruş aldı ama devamı gelmedi. Hadi rastgele.
Sağ ol.
Rastgele.
Rastgele.
Evet. Çay demlendi. Çay isteyen gelebilir değil mi Mesut Reis?
Her zaman 7/24. Poğaça var, börek var.
Acemi balıkçı. Evet, poğaça, börek her şey var abi. Tatlı kurabiye.
Gel gel gel, buyurun buyurun.
Hoş geldiniz.
Sıcak sıcak çıtır çıtır buyurun.
Sıcak.
Hadi bakalım. Muhtemelen bugün piknik yapacağız gibi duruyor. Çünkü çok balık vuruşu yok. <laughs> Piknik gibi olacak. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Hadi rastgele bakalım.
Babanın elini çek.
Evet. Şu an balık gelmiyor arkadaşlar. Yeni bir olta ayarlıyoruz. Yani Kıbrıs işte.
Kıbrıs. Şu kıyılarda kefaller var da bakalım onlardan alalım.
Küçük büyük kefaller var. Onları
Küçük değil de büyük.
büyük vardı. Onları ayarlıyoruz. Kıbrıs'a atacağız. Arkadaşlar size son durum güncellemesi paylaşayım. Atıyoruz. Gördüğünüz gibi hala oltalarımız var. 9 tane var. Yani hiçbirisine gelmedi. Çayımız burada, mangal ateşimiz de burada.
Yani çok sıkıldık.
Beklemeye devam. Saat kaç?
Saat kaç bakalım? 10.30 falan olmuştur ya. 10 çeyrek.
10.30.
Aynen 10.30. Bilmiyorum. Yakalar mıyız? Daha zaman var da. İşte ya şu an hiç balık yok arkadaşlar. Hatta şuraya gidelim. Bakın arkadaşlar, buraya koyduğumuz balıkların içerisine bakın. Ben bunu çıkartacağım size. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey yok. Burada sadece toprak şeyleri var. O yüzden kapattık. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Gelmiyor arkadaşlar balıklar ya. Gelmiyor ya. İşte Kıbrıs'ımızı attık. Alacağız onları, alacağız. O büyük kefalleri, levrek, aman levrek diyorum. Kefalleri alacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Onun için uğraşıyoruz zaten.
Evet, yine size son durum güncellemesi yaparım. Ona göre konuşuruz. Şimdilik görüşürüz. Balık geldi be.
Evet. Çılgın balık Trakonya. Çok tehlikeli bir balık. Dikkat etmek lazım buna.
Değersek ne olur?
En üst sırt yüzgeçleri çok
Valla direkt hemen şeye, hastaneye. Sırt yüzgeçleri çok tehlikeli.
Atacağız mı bunu?
Tabii ki.
Nasıl atacağız?
Tutacağız, atacağız oğlum.
Nasıl tutacağım?
Şey var ya. Şeyimiz var ya. Kerpeten var ya, onunla atıp tutacağız, atacağız.
Evet arkadaşlar. Bak baba bana da yedirme ha. <laughs> Merhaba, ne yapıyorsun? Trakon. Evet, sonunda bir balığımız oldu.
Ya o büyük balıklar Yunus'tu da balıkları kaçırdılar.
İlk defa mı vurdu ya? İlk defa vurmuş olabilir değil mi? Çok güzel vurdu ve ilk balığımız geliyor. Haydi hayırlı olsun, rastgele.
Evet Ali Doruk. Çek oğlum mis. Çek. Çek. Çek babacığım. Bura biraz dolaşmış. Şunu ayıralım şöyle. Çek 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 çek.
Ona ayırayım.
Çek hızlı çek. Kasnağı bırakabilirsin babacığım. Kasnağı bırak ha.
Babam toplam kaç.
Çek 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 çek.
Ona. Ha, gelmiş mi?
Dur.
Ay çok küçük.
<laughs> Dur. <laughs> Kefal geldi bir tane. Evet. Evet. Hadi bakalım. Acemi balıkçı hadi.
Anam.
Eline dikkat et, çok iğne var babacığım bunda ama.
Olsun olsun.
Hadi bakalım rastgele.
Sağ ol.
Cennetin ortasına geldi.
Evet.
Bak bak. Gördün mü? Evet arkadaşlar. Size yine durum güncellemesi yapacağım. Bir tane balık aldık. O da çok küçük. Kıbrıs'tan geldi. Ama onun haricinde yani havanın ve denizin rüzgarlı olmasıyla maalesef Balık yok. Balık olmayınca da bize de piknik kalıyor.
Balık yok, piknik var.
Balık yok, piknik var, evet. Gördüğünüz gibi çekişimiz 9 tane olta var. Hiçbirisinde bir vuruş bile yok. Ama olacak. Atışlarımı denedim. Bir anda böyle vurmaya başladı ama bakın gördüğünüz gibi bu ikisi de benden sorumlu. Yani bilmiyorum. Akşam suyu ve rüzgar acaba bir peş peşe 2-3 tane balık getirir mi? Hep beraber bakıp göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Şimdi öğlen yemeği saatindeyiz.
Ha öyle mi? Tamam. Koyayım diyorum.
Yemeğimizi yiyip oltamızı atmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi işte öğle yemeğimiz.
Bunu şurada kenara da.
Yarım ekmek tavukla.
Ne sesi duyacaktık? Cız mı?
Çıtır cız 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 falan.
Yas mı? Cus cus mu?
<laughs> Cız cız sesini duyacağız. Hadi bize afiyet olsun.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun bize.
Karnı aç olan gelsin.
Buyursun gelsin çıtır çıtır. Ve babam balık tuttu.
Haramilerden çok abi. Haramilerden çok. Isparoz.
Isporoz geliyor.
Bunu göndereceğiz tabii.
Evet, çok küçük olduğundan.
Muhtemelen uzun zamandır burada. Ama bunlar mahvediyorlar işte.
Yakaladık mı yakaladık. <laughs>
Saylanmıyor bunlar.
Olsun. Yine de rast gelsin diyelim.
Hadi rastgele.
Rastgele. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bugün hiçbir şey yoktu.
<laughs> Evet. Bugün
Bir tane Kıbrıs'ta küçük bir balık aldık. Onun dışında piknik gibiydi.
Bugün pikniğe geldik ya.
bildiğin piknik yaptık yani.
Evet.
Bildiğim piknik ya. Bayağı piknikten memnun kaldık.
Çay içtik, yemek yedik.
Caner amcam da İstanbul'dan geldiği için buranın zevkini aldı piknik olarak.
<laughs> Evet.
Evet, özlemişim ya.
Ama burası
Burası iş yapmıyor.
Burasına bir daha gelmeyeceğiz.
Bir daha burası iş yapmıyor.
muhtemelen bir daha gelmeyeceğiz buraya.
Mera deniyoruz şu anda.
Evet. Hep aynı yerlere götürmek istemiyoruz sizi.
Tamam.
Farklı farklı bir yerler deneyelim diyoruz. Kimin de oluyor, kimin de olmuyor.
Yani Dikili Bankacılar sitesi iş yapmıyor.
Evet.
Tamam, o belli oldu.
Artık Çandarlı'ya devam.
Belli oldu yani.
Hadi sağlıcakla kalın.
Görüşürüz
İyi Allah.
Görüşmek üzere.
arkadaşlar.